Afiyet olsun Umay.
Sana da.
<laughs> AVM'ler açılınca hemen hamburger yemeye geldik. Umay'a bir tane çocuk menüsü aldık. Oyuncağını da göstereyim. Böyle oyun hamuru.
Ama eğlence kapandı.
Bu evet ya, biz böyle eğlenceye de geldik. Burada Yuppie eğlencemiz vardı. Oyuncaklara binecektik ama açılmamış. Çok üzüldük. Baksana Umay'cığım. Kapalı.
Ama ayağı karanlık değil mi?
İçi karanlık her yeri. Hiç oyuncakların hiçbiri çalışmıyor. Açılmamış da. Haftaya geliriz. Bakalım haftaya açılacak mı? Biz de oyuncak aldık Umay'a. Oyun hamuru mor renk, çok güzel. Açarız biraz sonra. Bu da oklavamız. Şekiller var. Bak buradan şekillerini çıkarıyoruz. Değil mi Umay'cığım? Çok güzel. Daha önce de almıştık biz bu oyun hamurundan. Ama o başka renkti. Ama ha, kurudu.
Ama o uyudu.
Evet kurudu. Sen ağzını açık bırakmıştın. O da kurumuştu. Aa, şunlar, şu balonları nereden almış acaba? Ne yazıyor üstünde babası, göremiyorum ben. Biz de alsaydık. Hı? Pizza. Ha, pizzacıdan almışlar. Tüh, biz de hamburger yedik. Hamburgerci de bize balon vermediler. Aa, ama biz en çok oyun alanına üzüldük değil mi Umay? Oynayamadık. Ya.
Ama pazartesi 20 kadar açacak mı?
Ne zaman açılacakmış?
20.
Hı?
20.
20. Ayın 20'sinde mi açılacakmış? Öyle mi dediler? Aa, neyse artık biz de sonra geliriz Umay'cığım. Bakın kapalı.
Ben de bakayım.
Bak hiçbir şey görünmüyor içinde.
Ben de bakayım.
Gel su, ben seni sonra kucaklar bakarız Umay'cığım. Giriş bu taraftaymış. Böyle. Ama olmadı. Yuppie oyun alanımız. Yuppie Park. Çok eğlenceli bir parktı burası. Çalışmıyor Umay'cığım. Kapatmışlar. Çalışmıyor. Hadi gel yemeğimizi yiyelim.
Nereden geliyordu o?
Valla bilmiyorum işte, bu kapılar açılınca içeri giriyorduk ama maalesef kapılar kapalı. Oyuncaklar içinde var ama hep kapalı.
Kilitli bak, kilit diyor.
Evet, kilitlemişler. Hadi gel yemeğimizi yiyelim.
Dur bir de ben, bir daha ben bakayım ona.
Gel kucağıma göstereyim sana. Hoppa. Bak. Kapanmış.
Dur bir de şöyle yapayım.
Kapanmış kapanmış. Hadi sonra gel.
Dur bir ben siyah bir şey gördüm.
Onlar anneciğim oyuncaklar onlar zaten.
Siyah siyah.
Gel. Hadi gidelim.
Şimdi bir daha bunu deneyeyim.
Yok yok, bak olmuyor, çalışmıyor. Aa.
Ne diyor?
Çalışmıyor çünkü kapanmış, oyun alanı kapandığı için çalışmıyor Umay'cığım.
Ne diyor burada?
Hiçbir şey yazmıyor. Burada normal ışıkların yanması gerekiyordu ama yanmıyor.
Dur bir de sen dene.
Bak olmuyor kızım, olmuyor.
Hayır bak. Şuraya yapacağım. Önce şuna bak.
Bak olmuyor. Olmuyor. Gel.
Ha şuradan geliyordu, anladım ben.
Evet, oradan geliyordu. Paramızı da oradan takıyorduk ama olmuyordu. Hadi gel.
Evet. Adam suya dondurma dökülmüş.
Evet, orada da dondurma varmış. Oradan eşyamızı alıyorduk. Ne hediye kazanırsak oradan alıyorduk. Hadi gidelim. Kapanmış.
Evet.
Evet. Hadi yemeğimizi yemeye devam edelim.
Tamam.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Size yemek yemeyin. <laughs>